Hareketlerinde daha da hala methediyorlar. Biraz da artık insafa gelin. Yani iyi şey yapanla kötü şey yapanı da bir ayrı tepeye koymakta fayda vardır. Çok şey yani bu yanlış. Ee, gene orada oturuyor, köprü yapıyor. Efendim köprüye sırf solcular mı karşı çıkacak? Böyle bir şey olabilir mi o metro şeyine? Yani adamın birisi deli, aklına esmiş Süleymaniye'nin minareleriyle yarışacak kuleler koyuyor. Ne koyuyorsun ya? Geçireceksen onu geçir git işte. Ne tepesine böyle boynuz gibi şeyler takıyorsun. Yani Mimar Sinan'la şey yarışına mı çıkacaksın karşıya? Bu dalanın biri. Ayrıca oradan metroyu ne geçiriyorsun? Yani orada metroluk bir kalabalık yok. Geceliğin gidin gezin bakın grup halinde. Adam oynamaz. Fareler düşse başları yarılır orada. Ne diye oraya metro hattı geçirip metro istasyonu kuruyorsun? Kim veriyor o parayı? İsrafın dik alası yani. Ee, böyle şeylerimiz var. Bir şehire sahip çıkmak için isminden çok bence e, ismi kadar mühim olan şey kendisidir. İstanbul'u böyle lüzumsuz bir şekilde imar hareketleriyle donatırsanız burayı öldürürsünüz. Bu kadar açık. Bu kadar açık. Yani bir Osmanlı tipi bir cami yapıyorsunuz. Klasik devre uygun. Çok güzel. Yanına dört tane gökdeleni korsan onun hiçbir kıymeti yok. Gider o. Çamlıca Camii ile övünüyor. İyi ama görmüyor musun o caminin kubbeleriyle minareleri arasındaki nispetsizliği? Ve o minareler klasik mimarimizin minareleri gibi değil, daha çok tepedeki telsiz kulelerine benziyor. Yani bunlar hepsi inceliktir. Türkiye mimarları zavallı adamlardır. Bunu hep söylüyorum. Çoğusu kendini bir şey biliyor zanneder, hiçbir şey bilmez. Ve bunlar tabii zavallı dediysek fakir demedik. Hepinizden daha zengindir. Hak etmedikleri bir zenginlik içindedirler. Bunlar efendime söyleyeyim Nobel alacak hekimden daha zengindirler. Herhangi bir dünya köşesinde en büyük eseri yapacak kapasitedeki ki yapıyorlar da inşaat mühendisinden çok daha zengindirler. Dirler, dirler, dirler. Ama hiçbir şekilde ne bu memleketin mimarisiyle alakaları vardır, ne bilgileri. Sen şimdi oturuyorsun belediye binası yapıyorsun Şehzadebaşı'na. Adamdaki küstahlığa bak, ellilerde yaptı, yanındaki Sinan Camii ile yarışıyor ya. Heriflerin başlıca hedefi de bu, ha, haddini de bilmiyor, başkası yok, hemen ondan yarışıyor. Şeye, mahalle kızının Sofia Loren'le yarışması gibi bir şey.
E çok tuhaf bir şey yani. Böyle birden şey. Ondan sonra etrafında şeyleri, konakları yıkıyor. Şimdi o konaklarda da paşalar oturmuyor o zaman. Ya paşanın fakirleşmiş ahfadı veya işte İstanbullular oturuyor. O zaman ev mev yoktu. Bir odada, iki odada aile oturuyor. Çoğunda orada tabii tuvaletler, mutfaklar müşterektir. Fakat hiçbir rezalet yoktu. Hatta annem dedi ki, Rusya'da dedi, böyle dedi, komünal apartmanlarda oturuyor millet. Mutfakta ve banyoda her zaman kavga çıkar dedi. Kullanım yüzünden pistir dedi. Şu temizliğe bak derdi ellilerde. Böyle herkes evi gibi de koruyormuş. Komşuluk var falan. Birdenbire o konakları yıkıyor herif. Belediye sarayı yapacakmış. Rezil bir bina. Allah'ın parmağı yok. Çatladı bu on dokuz Ağustos depreminde, gene tamir ediyor. Bir de tescil ediyor. Milli esermiş o. O milli eserle alakası var mı onun milli mimariyle? O mecmuadan araklama bir şey. Bunu yıkıp oradan kaldıracağına, o yanındaki Ankara Vi Medresesi açığa çıkacağına, cami biraz daha nefes alacağına bu edepsizlikten ve hiç açıkta söyleyeyim, Konstantiniye'nin eski zamanından kalma Roma eserleri falan da çıkacağına göre komşu imparatorluk biz devam ettiriyoruz çünkü. Herif oradaki o pis binayı şey, siz hiç girdiniz mi o belediyenin içine? F tipi cezaevi daha sevimlidir. Girin bakın odalarına ve koridorlarına. Böyle bir şaşkınlık var. Yani bu şehirde ben bazı şeylere dikkat edilmesi gerektiği kanısındayım. Yolu böyle düz açın diyor adam ya. Yolu niye düz açtırıyorsun? Sen Kanuni Sultan Süleyman Han mısın? Yani orduların Budin'den veya Beograd'dan zaferle geliyor da efendim oradan böyle törenle mi geçeceksin de orayı yıktırıyorsun? Efendime söyleyeyim, o Ordu Caddesi'nde bizim o koca Ragıp Paşa dibe gömülüyor. Efendim Fatih Medresesi'nin temeli açılıyor, çatlıyor duvarlar. Ayıp ya. Ayıp yani, bunu yapan insanlar tarihe yazılır, takbih edilir. Bunu.